Merhaba, ben Sena, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Kübra, ben de Amerikan Kültürü ve Edebiyatı ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, İngiliz Edebiyatı'na göre daha modern bir bölüm ve e, şu an çoğu üniversitede olmayan bir bölüm. Bu yüzden Haliç hem İstanbul'da olduğu için benim de daha e, tercih ettiğim bir üniversite oldu.
Kesinlikle etkinlikleri, çünkü e, kulüplerin etkinlikleri hiç bitmiyor. Yani her hafta, belki haftada iki üç defa etkinlik görüyoruz. Bu çok e, bizim için aslında çok iyi çünkü fuaye alanlarında bir sürü e, işte şirketlerle tanışabiliyoruz, e, hediyeler alıyoruz, uluslararası etkinlikler oluyor. International Day yapılmıştı geçen Bahar Festivali'nde mesela. Bu da e, A K C, mütercim tercüman öğrenciler için inanılmaz güzeldi.
Bence öğrencilerin gelmeden önce ders konularını biraz araştırıp dersin içeriklerine, hangi hikayelerin, hangi makalelerin, hangi kitapların işlendiğine biraz bakmaları lazım. Bu arada okulumuzda çok fazla yabancı öğrenci bulunuyor. Bence dilinizi geliştirmek açısından bunları hani kendinize yararlı bir şekilde dönüştürebilirsiniz.
Evet, özellikle yabancı öğrencilerin gerçekleştirdiği birçok e, international aktiviteler oluyor, kulüp etkinlikleri oluyor. Bu etkinliklerde hem dilimizi geliştirmiş oluyoruz, e, hem de Erasmus gibi e, imkanlarımız oluyor. Bu da bizim bölüm için gerçekten e, bal kaymak. <laughs> Ne diyeyim?
Amerikan kültürü
Bal kaymak yani.